Dön gel bak.
Aşağı mı gelelim anlamadım.
Kurtuluş. Kurtuluş.
Tamam, ben de bileyim.
Yok abi, sen şunu şöyle takacağız.
Bekle. Ben tutuyorum.
Yok.
Bekle, tamam, ben tutuyorum burayı.
Onu arkadaşlar halledecekler şimdi.
Kemeri önce bir ortalayalım mı?
Tamam. Bir saniye. Heh. Kemeri ortaya çıkarttım birini. Bu buradan. Bu ortaya. Heh. Çıkarttım abi.
Abla kolun iyi değil mi?
Tamam.
Bileğim çok kötü.
Tamam. Onu bir şişirelim.
Şu arkadakini de ver abi bize. Bak.
Şunu mu?
Evet, o sarı şeyi ver bize.
Ah.
Heh.
Şişiyor mu?
Buralarda.
Şişiyor mu?
Tamam.
Abla, gebelik küpen falan var mı? Yok.
Efendim?
Tamam.
Tamam.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Getir abi, getir, getir, getir.
Sedyeyi destekleyin.
Gel bas şunu bana ver.
Gel gel gel.
Tamam. Yavaş yavaş. Acele etmenize gerek yok. Ayak tutar mısın? Aynı anda.
Tamam, herkes çekilsin şimdi.
Platforma yaklaşın abi.
Ben gidiyorum, ben yanında ben gidiyorum. Tamam.
Abi.
Efendim abi. Ben de gideceğim abi.
Tamam.
Bir sen yürü.
Yarı yaralı kim aldı?
Herhalde.
Hep bidon var. Kurtuluş tüp var mı orada?